Of ya, karnım da çok acıktı. Vallahi ne yapsam ya? Of. Neyse ben bir tane alayım, gizlice çalayım. Ya yapmak zorundayım bunu, yoksa kardeşim aç kalacak. Hemen yapmak zorundayım. Hemen şuradan alayım. Hemen şöyle alayım. Hemen alayım. Şimdi de kaçayım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Allah, kaçıyorum. Evet, eve geldim. Artık gireyim. Kardeşim al ye bunu. İnga, inga. E, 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 e. Piş, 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 piş. Kardeşim uyudu. Ben de yatmaya gideyim. Yatar. Aa, aa, ay, ay, aa. Yetiştik efendim. Maalesef hastayı kaybettik. Maalesef hastayı maalesef öyle kaybettik. Kaybettik. Kaybettik.